Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hidrolizden bahsedeceğim. Şimdi hidroliz arkadaşlar Ö A B T sınavında mutlaka ama mutlaka soru getiriyor. Daha önceden A Y T kitaplarında da vardı ama müfredattan kaldırıldı. Şimdi hidroliz sorularını çözebilmemiz için arkadaşlar asidik tuz, bazik tuz ve nötr tuzun ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bakın asidik tuz arkadaşlar kuvvetli asit artı zayıf bazdan oluşan bir tuz ise nedir arkadaşlar? Asidik tuzdur. Artı ne oluşacak? Su oluşacak. Hemen bir örnek verelim. Kuvvetli bir asit söyleyin arkadaşlar. Mesela ne olabilir? Hidrojen klorür artı amonyak zayıf bir bazdır. Ne oluştu arkadaşlar? Amonyum klorür tuzu oluştu. Hocam niye su yazmadınız diyebilirsiniz. Çünkü amonyak nedir arkadaşlar? Susuz bazdır. O yüzden su çıkışı ne olmaz? Gözlenmez. Evet. Peki bazik tuz nedir arkadaşlar? Kuvvetli baz artı zayıf asitten oluşan bir tuz ise ne diyeceğiz arkadaşlar buna da? Bazik tuzdur diyoruz. Yani aslında şöyle düşünün. Sonuçta kuvvetliden geliyorsa asidi mi kuvvetli, bazı mı kuvvetliyse onun ismini alıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Kuvvetli baza hemen örnek veriyorum. Artı zayıf asite bir örnek verin arkadaşlar. Hidrojen florür. Buradan ne oluştu? Bakın sodyum florür tuzum oluştu. Artı su çıkış, su çıkışı oldu. Bu ne tuzudur arkadaşlar? Bazik bir tuzdur diye biliyoruz. Evet. Nötr tuza e, örnek verelim. Mesela sodyum hidroksit artı hidrojen klorür. Ne oluştu? Sodyum klorür tuzu oluştu. Yani demek ki arkadaşlar kuvvetli baz artı kuvvetli asitten de geliyorsa ne diyeceğiz biz buna? E, nötr tuzdur diyeceğiz. Şimdi bunları niye söyledim arkadaşlar? Bakın asidik tuzlar hidrolize uğrar. Bakın asidik tuzlar hidrolize uğrar. Bakın bazik tuzlar hidrolize uğrar. Yine e, nötr tuzlar arkadaşlar hidrolize uğramaz diyeceğiz. Tamam mı? Şimdi peki hidroliz nedir? Asidik tuzun e, onu da şöyle şifreyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bazik tuzun anyonu, asidik tuzun katyonu su ile tepkimeye girmesidir. Bunların su ile nedir arkadaşlar? Tepkimeye girmesidir. Ama çok da bu şifreye gerek kalmayacak zaten, anlatacağım. Şimdi esas meselemize geçelim arkadaşlar. Esas meselede önce asidik tuzu ne yapalım? Bir hidrolize uğratalım. Bakalım nasıl oluyormuş? Asidik tuz nasıl hidrolize uğruyormuş?
Şimdi arkadaşlar asit, asidik tuz için hangi örneği vermiştim ben? Amonyum klorür örneğini vermemiş miydim? Evet. Şimdi bunu arkadaşlar suda iyonlaştırıyorum. Bakın N H dört artı suda artı ne oluştu? Klor eksi suda. Şimdi dedim ki birinin, yani bu iyonlardan birinin su ile tepkimeye girmesi gerekiyor. Çünkü hidroliz demek arkadaşlar asidin ya da bazın anyonunun ya da katyonunun su ile tepkimeye girmesidir. Hidroliz aslında tam olarak budur. Şimdi hocam diyeceksiniz ki burada anyonu mu hidrolize uğrar, katyonu mu hidrolize uğrar? İsterseniz bakın şifreden yapabilirsiniz. Bazik tuzun anyonu, asidik tuzun katyonu hidrolize uğruyordu. E bu da asidik bir tuz olduğuna göre katyonunu hidrolize uğratmam gerekiyor. Veyahut daha pratik bir yolu var arkadaşlar. Daha pratik yolu da şudur. Zayıf olanı suyla tepkimeye koyun. Yani zayıftan geleni. Bakın bu amonyaktan geliyordu. Yani zayıftan geliyordu. Bu güçlüden geliyordu. Yani H C L'den geliyordu. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Her zaman zayıf olanı su ile tepkimeye koyacağız. Yani bunu şöyle de düşünebilirsiniz akılda kalması açısından. Sonuçta zayıf olan bir şey daha çabuk, daha çabuk bir, bir şeylerden etkilenmez mi? Öyle düşünün. O yüzden zayıf olan kısım yani N H dört burada ne olacak arkadaşlar? Su ile tepkimeye girecek. Bakın suda artı H iki O sıvısı su ile tepkimeye girdi. Bu arada bu denge tepkimesidir artık arkadaşlar. Çünkü yüzde yüz iyonlaşma gerçekleşmeyecek. Evet, buradan bakın amonyak bazı oluştu. Artı, bakın burası çok önemli. Şimdi burada arkadaşlar ortamın asidik olduğunu söylemiştik. Eğer siz burada hemen amonyağı görüp buraya O H eksi yazarsanız olmaz. Ortam asidik olduğu için arkadaşlar bu suya ne yapacak? Hidronyum iyonunu verecek. Suya hidronyum iyonunu verecek. Yani buranın esas ayrıntısı budur. Şimdi normal K denge sabitimi yazar gibi K yazayım arkadaşlar. K'yı nasıl yazıyorduk? Ürünleri girenlere bölmüyor muyduk? Evet, bakın ürünlerin derişimi var. Ürünlerin derişiminde H üç O artı var. Bölü suyu almıyorum çünkü sıvılar dengeye yazılmazdı. N H dört artıyı yazıyorum arkadaşlar. Bakın normal K'yı yazdım ya. Fakat bu bir hidroliz tepkimesi olduğu için ne diyoruz bunun için? K hidroliz diyoruz. K hidroliz için de arkadaşlar K su bölü bazsa K B, asitse K A. Yani burada baz olduğu için K su bölü ne diyoruz arkadaşlar? K B diyoruz ve bütün işlemlerimizi bu şekilde ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Bir de bazik tuzun açılımını yapalım. Nasıl hidrolize uğradığına bir bakalım arkadaşlar. Bazik tuz için yapalım. Bazik tuz için hangi örneği vermiştik arkadaşlar? Sodyum florür örneğini vermiştik. Hemen bunu suda iyonlaştıralım arkadaşlar. Sodyum artı suda Artı flor eksi suda şeklinde iyonlaşmaz mı? Evet, bakın bu sodyum hidroksitten gelir. Bu hidrojen florürden gelir. Hangisi zayıftan gelir? Zayıf olanı hidrolize uğratıyorduk. Çünkü zayıf olan daha çabuk etkileneceği için zayıf olanı alıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum? Hidrolize uğratıyorum. Yani suyla tepkimeye koyuyorum. Bakın H F asiti oluşuyor. Artı buraya O H mı gelecek arkadaşlar? Hidrojen, hidronyum iyonu mu gelecek? Tabii ki O H gelecek çünkü tuzum nasıl bir tuzdur arkadaşlar? Bazik tuzdur. Yani buranın ayrıntısı bu arkadaşlar. Hemen K hidroliz diyorum. Eşittir K su bölü asit olduğu için K A eşittir diyorum. H F'nin derişimi çarpı O H eksinin derişimi bölü flor eksinin derişimi şeklinde ne yapıyorum? Sorularımı çözüyorum. Peki şöyle bir şey sorabilirsiniz. Hocam her ikisi de zayıf asitten ve zayıf bazdan oluşan bir tuz olsaydı ne yapardık? Bunu da sorabilirsiniz. Burada da şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Mutlaka K A ve K B'lerine bakacağız. Sonuçta birinin hangisinin K A'sı daha büyükse onu kuvvetli kabul edip normal yöntemle sorularımı çözeceğim. Mesela K A daha büyükse arkadaşlar ne diyeceksiniz? Asidik tuz deyip asidik tuza göre çözeceksiniz. K B daha büyükse arkadaşlar ne diyeceksiniz? Bazik tuzdur deyip buna göre ne yaparsınız? Sorularınızı çözümlersiniz. Evet, şimdi arkadaşlar önemli olan tabii bunları örneklerle pekiştirmek. Hemen bir örnek yapalım. Fakat arkadaşlar örneği söylemeden önce şöyle bir ipucu vermek istiyorum. Bazen öğrenciler bana diyor ki hocam ben bu sorunun hidroliz sorusu mu yoksa tampon sorusu olduğunu nereden anlayacağım? Bakın hidroliz sorularında arkadaşlar ortamda sadece tuz vardır. Tuz. Ama tampon sorusu olsaydı, bakın tampon çözeltileri de bundan sonraki videomda anlatacağım. Tampon olsaydı arkadaşlar ortamda hem baz olacaktı hem de onun tuzu olacaktı. Veya ortamda hem asit olacaktı arkadaşlar hem de onun tuzu olacaktı. Tampon olabilmesi için bu şartlar geçerli. Ama hidroliz sorularını nereden anlayacaksınız? Bakın sorumun içerisinde sadece tuz var. Herhangi başka bir şey var mı? Yok. O zaman bu bir hidroliz sorusudur arkadaşlar. Hemen hidroliz olduğu için ben bunu alıyorum. Suda iyonlaştırıyorum. Bu N H dört artı artı klor eksi şeklinde iyonlarına ayrıştım arkadaşlar. Evet. Şimdi hocam hangisini hidrolize uğratacağız? Zayıftan geleni. Zayıf olanı alıyorum. Hemen hidrolize uğratıyorum ve denge tepkimemi, bu sıvıdır. Bu sudadır arkadaşlar. Hemen denge tepkimemi yazıyorum. Bakın bu asit miydi, baz mıydı? Bu nasıl bir tuzdur arkadaşlar? Asidik tuzdur. Bu asidik tuz olduğu için ortam ne oluyor arkadaşlar? Asit oluyor. <clears throat> Yok bunu unutursanız da hidroliz sorularında bazsa yanına e, asidi getiriyorsunuz, asitse yanına bazı getiriyorsunuz. Yani bir şekilde bunları ne yapın arkadaşlar? Aklınızda tutmaya çalışın. Evet. Şimdi devam ediyorum. Bakın iyonlaştırdım. Şimdi şurası sıfır virgül iki molar değil miydi? Evet. Şimdi burada yüzde yüzlük bir iyonlaşma olduğu için buraya da sıfır virgül iki, buraya da sıfır virgül iki geçmeyecek mi? Evet. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Burası da sıfır virgül iki molar olmaz mı? Evet. Fakat bu denge tepkimesi olduğu için arkadaşlar buralara sıfır virgül iki geçmeyecek. Başlangıçta bunlardan var mı? Yok. Hemen başlangıç harcanan sonuç yapıyorum. Bakın X oluştu, X oluştu. Eksi X kadar harcanmaz mı? Evet. Son durumda burası X, burası X. Burası sıfır virgül iki olur mu? Evet. Çünkü burayı ne yapıyorum arkadaşlar? İhmal ediyorum. Normal denge sorusu çözer gibi sorumuzu çözeceğiz. Şimdi K hidrolizimi hemen yazıyorum. K hidroliz eşittir K su bölü nedir arkadaşlar? K B'dir. Zaten bana K B'yi verdiğine göre K B'den sorumu çözeceğim. Evet. Direkt yazıyorum arkadaşlar. X çarpı X bölü sıfır virgül ikiden eşittir K su on üzeri eksi on dört bölü K B kaç geliyor arkadaşlar? iki çarpı on üzeri eksi beş. Buradan x kare eşittir on üzeri eksi on geldi mi? Evet. X eşittir on üzeri eksi beş geldi mi arkadaşlar? Evet. E benim bulduğum x H artının derişimi değil miydi? Evet, on üzeri eksi beş. O zaman pH'ın kaç olur arkadaşlar? beş olur diyoruz. Evet, örneklerle devam ediyorum. Hemen bakıyorum sorumun hidroliz mi tampon mu olduğunu hemen anlayayım. Bakın ortamda sadece ne var arkadaşlar? Tuz var. O zaman bu soru ne sorusudur? Bu soru bir hidroliz sorusudur diyorum. Ve hemen e, iyonlaştırıyorum arkadaşlar. C H üç C O O yani sodyum asetat diyelim, daha iyi olur. Asetat anyon, e, anyonum artı sodyum artı katyonum. Şimdi hangisini hidrolize uğratacağız arkadaşlar? Zayıf olanı. Zayıftan gelen bu mudur? Evet, çünkü bu nereden gelir arkadaşlar? Sodyum hidroksitten gelir. Güçlüdür. Güçlüyü elleyemeyiz. Zayıfı elliyoruz. Hemen zayıfı alıyorum arkadaşlar. Suyla ne yapıyorum? Hemen hidrolize uğratıyorum. Denge tepkimemi yazıyorum. Buradan asidim oluşuyor. Artı bu bir bazik tuz olduğu için arkadaşlar öncelikle asit mi baz mı olduğunu ta, şey yapın. E, bulun. Ondan sonra soruları çözün arkadaşlar. Evet. O zaman benim buraya O H eksi iyonu vermem gerekmiyor mu? Evet. Hemen K hidroliz, e, hemen buradan gelen e, şeyi yazalım arkadaşlar. Buradan kaç geldi? Moldü fakat molariteye çevirelim. Molarite eşittir M bölü V'den sıfır virgül bir bölü birden kaç geldi arkadaşlar? sıfır virgül bir. O zaman buraya kaç gelir? sıfır virgül bir. Buraya kaç gelir? sıfır virgül bir. Başlangıçta bunlardan var mı? Yok. Eksi x artı x artı x kadar oluştu. Son durumda x, x sıfır virgül bir geldi mi? Evet. Burayı ne yaptık arkadaşlar? İhmal ettik. Hemen K hidrolizimi yazıyorum.
K hidroliz eşittir K su bölü K A eşittir X kare bölü sıfır virgül birden on üzeri eksi on dört bölü kaçmış? on üzeri eksi beş. Hemen bunu yapalım arkadaşlar. Buraya atarsam artı beş olur. on üzeri eksi dokuz, on üzeri eksi on. Yine x kare eşittir on üzeri eksi on geldi. X eşittir on üzeri eksi beş geldi. Yalnız benim bulduğum arkadaşlar O H eksinin derişimi. Lütfen soruda son noktaya kadar dikkat edin. Hidroliz sorularının düşürücü kısımları zaten nedir arkadaşlar? Budur. Evet. O zaman benim bulduğum on üzeri eksi beş ise ben buradan ne yapabilirim? P O H'ı bulabilirim. beş. O zaman pH'im ne olur arkadaşlar? dokuz olur. Bunun cevabı budur. Evet. Devam ediyorum. Çünkü e, bu konunun oturması için biraz e, fazlaca örnek çözeceğim arkadaşlar. Bu soruyu geçmek istiyorum çünkü aynı mantıkta bir soru. Hangileri hidroliz olur? Bakın demiştim ki asidik bazik tuzlar hidroliz olur ama nötr tuzlar hidrolize uğramaz. Bazik tuzdur, bazik tuzdur, asidik tuzdur, nötr tuzdur. O, o zaman cevabım bir, iki ve üç olur. Evet, şimdi farklı tarzda bir örnek yapalım. Diğer örnekleri yaptık. Bu biraz daha farklı bir soru kalıbı. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın burada bir tepkime var. Şimdi diyeceksiniz ki hocam e burada hani sadece tuz oluyordu hidroliz için. E tabii ki bu tarz örnekler de olacak ama son durumda yine tuz kalacak. Bakalım hemen. Şimdi bana diyor ki bu ikisi tepkimeye giriyormuş arkadaşlar. Zaten bu tarz sorularda önce bir tepkimenizi gerçekleştirin. Buradan ne oluştu arkadaşlar? H tuzu artı ne oluşur? Su oluşur değil mi? Şimdi burada öncelikle arkadaşlar her ikisi de iki yüz mililitre girdiği için derişimler direktmen yarıya düşmeyecek mi? Yani bundan sıfır sıfır beş molar, bundan sıfır sıfır beş molar alıp tepkimeye girdik arkadaşlar. Başlangıçta bunlardan var mı? Yok. Başlangıç harcanan sonuç yapıyorum. Bakın bunlar tükenir. Tamamen tükenir. Buradan ne oluştu? sıfır sıfır beş. Buradan ne oluştu arkadaşlar? sıfır sıfır beş. O zaman son durumda bakın benim elimde ortamda son durumda ne oluşmuş oluyor? Bakın bunu, burası zaten sıvı olduğu için bunu görmüyoruz. Ortamda sadece ne kaldı arkadaşlar? Tuz kaldı. Lütfen buna dikkat edin. Bundan sonrasında normal hidroliz sorusunu çözeceğiz. Yani eğer burada bakın şurada bu asitten de bir miktar kalsaydı o zaman bu ne sorusu olacaktı? Tampon sorusu olacaktı. Umarım bu ayrıntıyı anlamışsınızdır. Yani sadece tuz kalıyorsa ortamda bu hidroliz sorusudur. Şimdi hemen normal hidroliz sorumu nasıl çözüyorsam o şekilde çözeceğim arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Zayıf olanı alıp hidrolize uğratıyorum. Artı suyla tepkimeye giriyor. H C O O H Artı ne oluşuyor arkadaşlar? Bazik tuz olduğu için O H eksi oluşuyor. Buradan ne kadar molar geldi derişimim? sıfır sıfır beş geldi. O zaman sıfır sıfır beş bunlardan yok. Burası sıvı. X, X, eksi X. Ne oldu arkadaşlar? X kare bölü sıfır sıfır beş eşittir. K hidroliz yani K su bölü K A. O da eşittir nedir arkadaşlar? on üzeri eksi on dört bölü beş çarpı on üzeri eksi dört. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? X'i çekeceğiz. Yalnız çektiğimiz X nedir? O H eksi derişimidir. Ben buradan P O H bulacağım. Oradan da ne yapacağım arkadaşlar? pH'a geçeceğim. Şimdi bu sorunun cevabına bir bakayım isterseniz arkadaşlar. Biraz e, beklerseniz sorunun cevabını sizlere söyleyeyim. pH'im arkadaşlar buradan kaç geliyor? sekiz geliyor. İşlemlere siz devam edersiniz. Bu arada arkadaşlar Kimya Anne kanalını yine hatırlatalım. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Bakın diğer videomda da tamponu anlatacağım. Görüşmek